Deneyen Adam kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir balık bulucu kategorisiyle yine karşınızdayız. Dostlar, ne satın aldık? Size onu bir aktaralım ilk önce. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Airmar'ın B175M chirp 1 kW aynasını satın aldık. Niye satın aldık? Diyeceksin ki niye chirp aldın? Niye B175M aldın? Bizler genelde orta suda avlanan insanlar değiliz. Genellikle %90 diyelim dipte avlanan insanlar olarak, avcılar olarak B175M'i tercih ettik. Hem chirp olması, daha hızlı frekans vermesi, hem de dip balığına karşı daha duyarlı olması açısından B175M'i ne yaptık? Tercih ettik. Şimdi birazdan ne yapacağım sizlere? B175M'in ortak özelliklerini aktaracağım. Ardından kapsama alanı nedir? Yani tekne altında kaç metreye kadar kaç metre circle diye çiziyor. Onu aktaracağım ve ardından kutu açılımını yapıp dostlar video sonuna da B175M'den ufak ufak kareler size aktaracağım. Hadi şimdi gelin özelliklerine hep birlikte bakalım. Evet, özelliklere geçmeden önce önemli dipnotlar var. Onu sizlerle paylaşmak isterim. Bakın, bu aynadan almak isterseniz 3 farklı seçeneği, 3 farklı versiyonu var dostlar. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Nedir bu versiyonlar? Teknenizin altına gömüyorsunuz biliyorsunuz. Gömme bir ayna, bronz gömme bir ayna. Kesinlikle arkaya takılmıyor. Teknenin altına montaj yapılıyor. Peki bu 3 seçenekte seçim yaparken neye dikkat etmeliyiz? Bakın, tekne altında 16 ile 24 derece açıya sahip bir bölümünüz varsa montaj yapabileceğiniz 20 derecelik bir ayna alıyorsunuz. 8 ile 15 derecelik bir alan varsa 12 derecelik bir ayna seçiyorsunuz. 0 ile 7 derecelik bir alanınız varsa montaj için ne yapıyorsunuz? 0 derece ayna tercih ediyorsunuz. 3 farklı seçenek. Hadi bu dipnotu da düştükten sonra ne yapalım? Özellikleri size yavaş yavaş aktaralım. 1 kilowatt frekansa sahip ve dostlar chirp bir ayna, chirp özelliği olan bir ayna. Daha fazla frekans geleneksel aynadan daha fazla detay size aktarıyor. Bakın burada medium frekans demiştik. Yani orta frekans. Daha önce de biliyorsunuz low frekans düşük anlamına geliyor. High yüksek frekans, medium frekans ise orta frekans anlamına geliyor. 85 ile 135 kHz arasında çalışıyor ve 16 ile 11 derecede tarama yapıyor dostlar. Bilginiz olsun. Bronz demiştik ve gömme demiştik. Sarkıtma yapmayın. Ağır bir alet. Sarkıtma yaptığınız zaman da performans sorunu yaşayacaksınız, bilginize. Hadi şimdi gelin alt kapsama bakalım. Kaç metrede Kaç metre dia çizip, circle çizip, bakın daire çizip, açı çizip bize bilgi veriyor. Gelin sizlere aktaralım. Buradan metreyi seçiyorum. Bakın ne güzel söylemiş. 91 metre derinlikte avlanırken dostlar 26 metrelik bir size açıyla tarama yapıyor. Yani 26 metrelik bir açıyla aşağıyı tarıyor. Açının dışındaki balığı görme imkanınız yok. Derin su için ideal. Peki 183 metrede ne yapıyor? 52 metre bir açıyla tarama yapıyor. Maksimum 457 metre görmedik. Görürsek sizle paylaşırız. 128 metre bir açıyla ne yapıyor? Tarama yapıyor. Derin su demiştik. Burada zaten yine gösteriyor. Bakın minimum 91 metre derinlikten bize bir bilgi vermiş. Peki hadi yarıya inelim. Dostlar 91 diyelim. 90 metredesiniz. 45 metrede avlanıyorsunuz. Bölün 2'ye 13 metre bir açıyla, yani küçük bir açıyla aşağı tarama yapacaktır. Merası olanlar için ideal bir alet. Fakat meram yok, ben balık arıyorum diyenler için de dip için, daha doğrusu sığ demeyeyim de derin su için ideal bir alet. Hadi şimdi ürün geldi. Neye benziyor? Bir devi görelim ve ardından kısa kısa fotoğrafları videonun sonuna ekleyelim. İzlemeye devam. Evet dostlar, minik dev geldi. Neden dev diyorum? Oldukça ağır bir ayna. Görmüş olduğunuz gibi belki küçük gibi gözüküyor ama dostlar tek avuçta bile bununla ne yaparsınız? Dumbbell çalışırsınız. Şimdi şöyle bir yakından göstereceğim size. Birazdan zoomlayacağım. İlk önce kutu içerisinde ne geldi? Bir kullanma kılavuzu. Garmin kablosuyla geldi ki ileriki videolarda ne yapacağız? Bu kabloyu keseceğiz dostlar. Ve Furuno kablosu uygulayacağız. Bakın burada conta ve cover kısmı var. Vidalarına kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Ki birazdan açacağım onu. Burada da kablo aparatları var. Kablo takma aparatları var. Yine üstünde Garmin yazıyor. Furuno istemiştik ama ne yapalım? Cana gelmesin. Şuradan bir tane ne yapıyor? Aparat geliyor. Şimdi hadi yakına geçelim ve ne yapalım? Hem yakından gösterelim ürünü hem de şu aparatları size aktarmaya gayret edelim. Evet, yakınlaştık. Bakın Airmar B175M girişte detaylarını elimizden geldiğince size aktardık. 85-135 kHz frekansa sahip. 12 derece demiştik dostlar ki 0 derecesi de var, 20 derecesi de var bunun. Ve chirp Bunun üzerinde geliyor. Yani geleneksel değil, chirp ayna. Daha önce biliyorsunuz bizde B45 vardı yine bronz ayna. Onun da tanıtımını yapmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bunu uygulayacağız. Montajını yapacağız. Dostlar montajı yaptıktan sonra da biliyorsunuz Furuno'nun en iyi ayarlarını Türkiye'de sizlere aktardık. Bununla da ne yapacağız? Chirp ayarlarını aktarmaya gayret edeceğiz. Sakın o videoda chirp için o offset ayarlarını maksimuma almayın. Çünkü chirp de maalesef bozuyor. T185'te denemiştik. Bir bakalım bunda ne olacak? O ayarları da elimizden geldiğince aktaracağız. 12 derece demiştik. Bakın oldukça ağır. Onu da belirttik. Aşağıda ayna kısmımız, frekansların alındığı ve gönderildiği yer. Burada uyarılarda bulunuyor. İki tane önemli uyarı var. Onu aktarayım size. Birkaç abonemizle görüştük. Ömer Baydak'la görüştük. Kendisine sevgiler, saygılar. Kano'nun içine dostlar ayna takan varmış. Ben nasıl bir mantık anlamadım. Burada ne diyor bakın. Herhangi bir solvent üstüne kullanmayın diyor. Buraya bir herhangi bir solvent uygulamayın diyor. Buraya solvent uygulamayın diyen herhalde bunun altına değil mi fiber koyun demez. Yani o uygulama bize göre oldukça yanlış. Akabinde ne demiş? Zehirli boya şu yan kısımlara kullanabiliriz ama buraya kesinlikle tabii ki sakallanma yapacak dostlar. Sakal nedir diye aktaralım bilmeyenlere. Teknenin altına ne yapıyor? Organizma yapışıyor. Suyun içine her koyduğunuz maddeye zehirli boya uygulamazsanız organizma yapışıyor. Ama kesinlikle ayna kısmına, frekans alıp verilen kısma herhangi bir solvent ne yapıyoruz? Kimyasal uygulamıyoruz. Ha şu var. Bunun bir jeli var. Onu tedarik edersek bakın sakal tutmasın diye jeli şu üstüne kullanıp deneyeceğiz. Tabii performansı da sizlerle paylaşırız. Bunu uygulamak için ne gerekiyor? Tekneye gömme olarak uygulanıyor. Bakın şu üstten açılıyor. Ki maşallahı var. Bu da bir ağır. Dostlar bu şekilde açılıyor. Üst kısım ve uygulama normalde alt kısım gömülüyor ki contayla cover var. Onlarla beraber gömülüyor. Peki contamız nerede? Bakın contamız burada. Burada bir instruction var. Yine görmüş olduğunuz gibi montajı hakkında bize bilgi veriyor. Bakın Açı ayarını görüyorsunuz. Teknede uygun yerleri gösteriyor size. Gördüğünüz gibi. Cover'dan bahsetmiş, contadan bahsetmiş dostlar. Burada bir installation ne yapmış? Uygulaması bize aktarmış. Conta önemli mi? Önemli. Bu conta ne yapacak? Teknemizin su almasını engelleyecek. Tabii yine başka kimyasallar da kullanacağız. Fakat contaya değil. Bilginiz olsun. Antalya'da profesyonel bir kardeşimiz var. Uygulamayı o yapacak. Kendisiyle konuşacağız. Arzu ederse sonar gömme aynamız nasıl monte edilir? Onu da kendisinin ufak ufak böyle videolarını çekip size aktaracağız. Cover da burada görüldüğü gibi bilgiler verilmiş. İki tane de bakın vida çıkıyor alyanlı. Neden? Bu büyük aleti sabitlediğiniz zaman dostlar şu araya vidaları da sıkıştırıyorsunuz ki oynama titreşimden dolayı yapmasın. Bir nevi emniyet yapmışlar. Şunu da şu şekilde göstereyim. Gayet güzel bir emniyet düşünülmüş. Evet. Son olarak dediğim gibi belki üstte yazıyor kabloyu <laughs> kesmeyin diye ama biz keseceğiz. Çünkü bu şekilde yapılıyor. Bakın bir Garmin ucu. 6 pin. Normalde 8 pin. 6'sı dolu gözüküyor. Biz bunu ne yapacağız? 10 pin bir soket aldık. Oraya montaj yapacağız. O videoyu da sizlerle paylaşacağız. Dostlar umarım faydalı olmuştur. Belki kısa bir video ama görmek isteyenler için ne yaptık? Size Airmar B175M'i aktardık ve girişte de teknik bilgileri verdik ki masayı bile eğiyor. Ağırlığı oldukça yüksek. Sarkıtma düşünmeyin. Buna dayanacak bir krom ben sanmıyorum ki olsun. Olsa bile performans alamazsınız. B45'te de sarkıtma vardı. Performansımız ne yapıyor? %20, %30 düşüyor. Sadece balık avı malzemesi kategorimiz yok dostlar biliyorsunuz. Birçok oynatma listemiz var. 9 video geldik geçiyoruz. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. 200 metreye kadar jigi ne yapıyor? Gösteriyor diyebiliriz. Tabi gain oldukça açık. Gayet güzel. Dostlar şuradan balık yükseldi bakın. Aşağı indik. Bizim oltamız burada ve şak diye aldı. Oha! <laughs> Piç mercene bak. Bir barbun, bir piç mercan. Detayı görüyorsunuz. Çörpteyiz. Gayet güzel detay veriyor ama maalesef biraz kayada bozuyor dostlar. İzlemeye devam.